Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiç görmediğiniz ve öğrendiğinizde yok artık diyeceğiniz beş gizli görev göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk gizli görev için ayarlar bölümünden ses ayarlama kısmına girin. Bu bölümden diyalog sesini on saniye boyunca ileri geri hareket ettirerek bu görevi tamamlayabilirsiniz. Ara sıra ses çubuğunu bırakıp tekrar hareket ettirerek işinizi garantiye alabilirsiniz. Oldukça tuhaf bir görev olmuş, hadi devam edelim. İkinci gizli görevi Geo Boss'u ile yapacağız. Bu boss ile iki gizli görev, bir tane normal görev yapılıyor. İlginç olan görevi yapabilmek için bu boss'u sadece ok kullanarak ölmeden önceki Rock Pillar moduna geçirmelisiniz. Bunu yaptığınızda bu görev tamamlanacak. Başka bir tür silah kullanırsanız ya da bu kulelerin birini yıkarsanız bu görev başarısız olacaktır. Bu görevi tamamladıktan sonra Geo Boss'u dirilmeden önce bu üç kuleyi yıkabilirseniz bir gizli görev daha tamamlanacak. Ve eğer bunu çok oyunculu modda yaparsanız Meetings in Outrealm'in görevlerinden biri de tamamlanacak. Üçüncü gizli görevi Electro Boss ile yapacağız. Bu görevi yapmak için takıma Pyro ya da Cryo karakter alın ve Electro Boss'unun kafes yeteneğini kullanmasını bekleyin. Sizi kafese aldığında Pyro ya da Cryo karakteri kullanarak bu direklerden birini kırabilirseniz bu görev tamamlanacaktır. Dördüncü gizli görevi de burada yapacağız arkadaşlar. Bu görevi yapabilmek için Electro Boss'unun el kullanarak yaptığı üç saldırıya karşılık vermeden bekleyin. Saldırı bittiğinde bu görev tamamlanacak. Beşinci ve son gizli görevi yapabilmek için çantanıza girin ve takımınızdaki tüm karakterlerin tokluk seviyesini maksimuma getirin. Hepsinin karnı iyice doyduğunda bu görevi tamamlayacaksınız. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur arkadaşlar. Buna benzer gizli görevlerin devamı yakında gelecek. Yeni videolarımdan anlık haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.